E, esas tuz kaya tuzudur. Veya temiz denizlerden elde edilmiş temiz olması şartıyla deniz tuzu aynı olabilir. İçerikleri, bütün kayaların içerikleri, işte yok efendime söyleyeyim bizim ülkemizdeki kayalar, işte Avrupa'daki kayalar, Amerika'daki, Sibirya'daki kayalar aşağı yukarı aynıdır. Birazcık minerallerinin şeysi, miniskül diyoruz onlara, değişik olabilir. Ama onların içeriğinde yüzde otuz oranında sodyum klorür vardır. Yüzde otuz sekiz, yani şey, otuz otuz sekiz arası yöreye göre fark edebiliyor, vardır. Gerisi seksen dört tane mineral içerir. O seksen dört mineral nedir biliyor musunuz? Bütün hücrelerimizin, o güzel gözlerinizin çalışması, gülmesi için gereken minerallerdir. Dengeli olarak vücuda girecek. Rafine olduğu zaman veya işlem gördüğü zaman altı yüz santigrat derecede işlem uyguluyorlar tuza. Bembeyaz yapıyorlar.
Evet.
Bütün mineral, mineral yok. Mineral bitti. Yalnız sodyum klorür yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Gerisi de alüminyum akış aksın diye artıcı kimyasal. O tehlikeli. O zehirdir. O zehirdir. Kristal kaya tuzu dediğimiz işlem görmemiş. Ki ülkemiz mağaralarla dolu.
Cennet.
Etilerden beri, Hititlerden beri işleniyor. Sahip çıkmamız lazım. Yabancılara vermememiz lazım.
Tuz, tuz madenleri.
Tuz madenlerini. Evet, evet. Şimdi
Bu, bunu bir gösterin hocam. Bilhassa hazırladınız.
bunu hazırladım. Bu kristal kaya tuzu, bakın böyle. Kristal. Ağzınıza koyup da emebilirsiniz.
Zehir filan değil bakın.
Kesinlikle zehir değil. Yalnız şunu da şurada belirtmek istiyorum. Sizin iki işte şey olarak şimdi e, bütün bilimsel çalışmalarda, yani kalp, kalp derneklerinin hazırladığı dünyada bilimsel çalışmalarda, böbrek hastaları için hazırlanan bilimsel çalışmalar ve Dünya Sağlık Organizasyonu'nun önerdiği, Amerikan Kalp Derneği, American Heart Association'ın önerdiği bir insanın sağlıklı vücudunu yaşaması için gerekli olan tuz miktarı nedir?
İki tane kaşık var. Neden?
Dünya Sağlık Organizasyonu'na göre bir çay kaşığı kadar kristal kaya tuzudur. Fakat Dünya Sağlık Organizasyonu, İngiltere'nin, Amerika'nın, Almanya'nın vesaire, Amerika'nın çay kaşığı dedi, dediği işte efendim bizim tatlı kaşığımızdır.
Ha.
Yani şimdiye kadar çay kaşığı, çay kaşığı, bizi bu çay kaşığını bilmezler. Bu ne ki kardeşim?
Azıcık.
Hiçbir şey değil.
Ama almamız gereken miktar tatlı kaşığı kadar olan.
Almamız her gün bu kadar bütün hücrelerin çalışması, sinir sisteminin çalışması, beynimizin, düşüncemizin çalışması, böbreklerimizin ve kalbimizin çalışması için, solunum sistemimizin çalışması için, hormonlarımızın çalışması için her gün bu kadar ki bu aşağı yukarı altı gramdır. Kaya tuzu. Bildiğimiz böyle akan sofra tuzu değil. Bunu burada söylemek istiyorum.
Değil değil hocam.
Bu kaşıkla bizim Türk kaşığının hiçbir alakası yok. Bunu burada söylemek istiyorum. Doktorlar da bana sinirlenmesin.
Kullandığımız ölçü yanlışmış en başından beri bir de üstüne üstlük.
Tabii ki yani çay kaşığı dediğimiz zaman Türkiye'de biz bunu biliyoruz.
Hı hı.
Ama İngiltere'de yaşadığım için, Amerika'da yaşadığım için, Cape Town'da yaşadığım için bu kaşık yoktur. Ararsanız dahi bulamazsınız. Piyasada da yoktur. Züccaciyede de yoktur.
Tabii.
Budur. Teaspoon budur. One full teaspoon dedikleri budur. Yani bizim one full tatlı kaşığımızdır. İnsan vücudunun iyi düşünebilmesi, hayatta kalabilmesi, böbrek bezlerinin iyi çalışabilmesi için bu kadar tuza ve bağışıklık sisteminin güçlü olabilmesi için bu tuza ihtiyacımız vardır. Bu tuz bağışıklık sistemini güçlendirdiği gibi aynı zamanda antiseptiktir. Antiseptik ne demek? Mikropları, virüsleri öldürür demektir efendim.
Bu tuzlu gargaranın altında yatan da buydu o zaman değil mi hocam?
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama gargarayı gargaraya getirdiler.
Toksinler e, getirsinler. Kendileri gargara oldu bana sorarsanız. <laughs> Ama kitapta da bunları anlatıyorum hakikaten. Tuzlu su, yani bir bardak suya, şöyle bir bardak suya, e, işte şöyle bir çay kaşığı, bizim çay kaşığımızla çay kaşığı, bunları anlatıyorum. Çay kaşığı mı, tatlı kaşığı mı diye kitapta ayrı ayrı çünkü kullanım için. Onu e, hakikaten burnunuza şöyle çekerseniz, burnunuzu şöyle ıslatırsanız, burnunuzu şöyle ıslatırsanız, işte efendim, beyefendi ne dedi? Alerjim var dedi, burnun tıkalıyor dedi. Burnu açılıyor kardeşim. Burun açılmasa, içeri oksijen girmese vücut toparlamaz. Oksijensiz hayat olmaz.
Doğru.
Tuzsuz hayat olmaz, susuz hayat olmaz.
Doğru. Buyurun.